Arkadaşlar o gün geldi. Rainbow Base yapıyorum bu videoda. Gerçekten çok heyecanlıyım. Son 3 tane indeks kaldı. Nasıl gözüktüğünü falan hiçbir şey bilmiyorum. Birlikte az sonra göreceğiz. Bu arada 5 gündür buna uğraşıyorum. Saat gecenin 3'ünde 4'ünde Discord'daki takipçilerimle birlikte Rainbow Brainrot araştırdık abi. Kolay bulduğumuz oldu. Takipçilerimin verdiği oldu. Herkese çok teşekkür ederim. Rainbow Base'i Türkiye'de daha önce yapan yok arkadaşlar. Hiçbir video çekilmedi. Gold Base yaptık. Diamond Base yaptık. Bazı kişiler bunların yorumlar kısmında yazmış işte. Numaçer daha önce yaptı, işte başka YouTuber'lar yaptı, başka kişiler yaptı falan diye. Ama abi artık bugün noktayı koyuyorum. 92 Brainrot'la Rainbow Base'i yapıyorum. Son 3 tane kaldı. Sizden bu video özel 1000 like bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Bu arada arkadaşlar hala Discord sunucumuza gelmeyenler varsa burada güvenli bir şekilde ticaret yapabilirsiniz. Aracılar %100 güvenilirdir. Bir scam olayı yaşanırsa direkt olarak ben ilgileniyorum. Ben geri veriyorum. Çok güzel bir ortam var. Sürekli sesteyiz. Birlikte oyunlar oynuyoruz, vakit geçiriyoruz, çekilişler yapıyoruz. Eğer hala gelmediysen açıklama kısmına bıraktığım Discord linkinden tıklayıp gelebilirsin. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim öncelikle. Ben aslında tüm indeksleri rekorda aldım. Yani hepsinin videosu var ama toplam 5-6 saatlik video var ve ben bunları editlemeye üşendim abi. O yüzden bana yardım eden herkese bu kalbi yolluyorum abi. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bazı brainrotları kendim bulsam da çoğunu takipçilerim yardım etti. Sizler olmasaydınız Rainbow Base'i asla yapamazdım. Hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar indeksleri şöyle göstereyim. Bir tane common şu var. Pipicorn galiba bu. Hipopotama benzer bir şey var. Rare'in sonuncusu. Titisa var. Pipipotato muydu hatırlamıyorum bunu. Kokosini Mama var. Bunu da hatırlamıyorum. Ya bunlardan sadece üçünü yaparsak şu anda halletmiş olacağız. Zaten 92'de 89 gördüğünüz gibi. Abi tahminimce Rainbow Brainrot'lar var ya, aynı onun rengini alacak. Yani sürekli renk değiştirecek. Gerçekten heyecanlıyım bu arada. Hani nasıl gözükecek tam olarak bilmiyorum. Son 3 indeksi bu videoda birlikte yapacağız. Aslında dediğim gibi 6 saatlik video var. Hatta canlı yayın da yaptım. İzlemek isteyenler canlı yayını da izleyebilir. Bu arada videoyu sonuna kadar izle çünkü Rainbow Base yapmama özel efsane bir çekiliş yapacağım. En son Espresso Signora'yı aldık. Evet arkadaşlar, eğer bu fuzdan Agalin Napoli'ni ya da Tuccana Banana'nın Rainbow'u gelirse son 3 Brainrot'un bir tanesini daha yapmış olacağız. 75 milyon verdim, şöyle 1,5 saati var. O sırada bir arkadaşımız Tigrelini Watermelon'u getirmiş. 90. Brainrot. Evet arkadaşlar, Tigrilini Watermelon'u de aldık. Şöyle göstereyim.
92'de 90 oldu. Son iki indeksimiz kaldı. Arkadaşlar gerçekten şu anda sadece son iki tane Brainrot kaldı abi. Bir tanesini yabancı bir arkadaşımızdan almaya çalışacağım. Zebra'yı. Sonuncusu da La Grande Rainbow olacak. Normali zaten fullledim. Gold 87. Bu arada arkadaşlar hani Gold'la Diamond'la kesinlikle kıyaslanamaz. Rainbow Base'i yapmak gerçekten çok zor. 5 gündür bununla uğraşıyoruz. Ama sanırım bugün bitireceğiz. Evet abi şu anda 91. Brainrot'u bulduk. Yumurtaya çok teşekkür ederim. Kokosini Mama. La Grande de şu anda hazır arkadaşlar. Rainbow Base'i yapmak üzereyim. Çok heyecanlıyım. Hemen bunu da koyduk. Endex gördüğünüz gibi 92'de 91, bir tane daha koyarsam Rainbow Base olacak. Abi çok heyecanlıyım. Yemin ederim çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yumurta çok teşekkür ederim kanka. Birkaç tane daha verdim bir Brainrot. Adamın dibisin. Arkadaşlar son La Grande geliyor. Bunlar fuzda kalsın. La Grande senin olsun abi. Hatıra olarak sakla. Adamın dibisin kanka. Ama ben bunu çekiliş yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Bu videoya like atan, kanalıma abone olan bir tane takipçime vereceğim. Gold La Grande kombinasyon. Saniyede 12,5 milyon veriyor. Yumurtaya bunun için de teşekkür ederim tekrardan. Bu arada sadece Gold'u değil, az sonra sürpriz bir tane daha çekilişimiz var. Rainbow Base özel. Şimdi Çayroxi'yi çağıracağım. Bize La Grande kombinasyonu verecek Rainbow'u. Ve arkadaşlar Rainbow Base'i yapmış olacağız. Bu gerçekten çok zordu. Hani Gold'la Diamond'la kıyaslanamaz. O yüzden zaten bu kadar nadir. Oğlum Rainbow Base geliyor. Arkadaşlar Rainbow Base geliyor şimdi. Çayroxy La Grande'yi getirecek, Rainbow Base olacak. Abi çok heyecanlıyım ya. Çayroxy sen de heyecanlı mısın kanka?
Vallahi ben de heyecan tuttu beni.
92'de 92 ne demek abi? Çok zor oldu gerçekten. Rainbow'ların en kötüsünü bile bulmak çok zor arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Sonunda Rainbow Base'i yapıyoruz. Evet geldi abi La Grande'miz. Rainbow La Grande. Bunu koyunca abi. Oğlum çok heyecanlandım lan şu an.
Sakin ol.
Çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Kalbim güm güm atıyor. La Grande'yi alıyoruz. 100 milyon veriyor bu arada. Evet gidiyorum abi. Rainbow Base'e gidiyoruz şu anda. Direkt olmayacak değil mi?
Direkt olmuyor, hayır.
Tamam, base skin'den değiştiriyoruz.
Direkt olmuyor.
Abi son şeyimiz. Son index. Bakıyoruz arkadaşlar. Rainbow 92'de 92 geldi şu anda. Arkadaşlar base skin bug'da kalmış. Çık gir yapacağız. Evet çık gir yaptım arkadaşlar. Base skin'e basıyorum. Rainbow açılmış şu anda kanka. Bassam Rainbow oluyor. Basayım mı?
Bas bas.
Basmayacağım.
Nasıl?
Basacağım bir dakika. Rainbow'u yapıyorum abi.
Nasıl?
Devzi hazır mısın?
Devzi kim?
Ah karıştırdım Çayroxy. Arkadaşlar Devzi bu arada bize ihanet etti. Haberiniz olsun, güvenmeyin. Yanımda Çayroxy var. İlk defa Devzi'siz base yapıyorum. Tamam abi çok uzatmayalım. 3, 2, 1 bastım. Abi çok güzel lan.
Oo. <chuckles> Burası da değişiyor ha bak.
Oha çok güzel lan.
Burası hiçbir yerde değişmiyor bak normalde gel. Burası da değişti.
Evet giriş de değil mi? Şu halı.
Evet.
Arkadaşlar hangisi?
Ya halı değil, halı değil şurası. Don var ya burası yeşil don.
Ha tamam işte halıya birleşik. Arkadaşlar görüyorsunuz rengarenk oldu abi base'im. Yani ben hiç daha önce görmemiştim bu arada. İlk defa kendimde gördüm şu anda. Evet.
Çaroxy ne diyorsun? Rainbow Base'imizi yaptık abi.
Çok da uğraştırmadı. Bir iki gün sürdü.
Aynen kanka, çok uğraştırmadı ya. Gece 4'te Rainbow Brainrot avlıyorduk arkadaşlar. Çok uğraştırmadı diyor burada. Zordu yani arkadaşlar. Gerçekten şu gold'u yapmak en az 5 kat daha kolay bundan. Değil mi Çayroxy?
Gold'da hiç uğraşmadık ki.
Gold'u yapmak çok basit. Diamond yapmak çok basit ama Türkiye'de ilk Rainbow Base. Bu arada gece daha iyi gözüküyor değil mi?
Türkiye'de ilk ya.
Gece daha iyi gözüküyor bu.
Tabii ki tabii ki. Şu an biraz böyle şey geliyor, parlak geliyor da.
Şu anda aynen.
Gece daha güzel olur.
Gece bence daha iyi gözükür. Gece olmasını bekleyelim mi? Arkadaşlar bu arada bu Rainbow Lagrande kombinasyonu Çayroxy çekiliş yapmak istedi. Böyle yanında bu arada. Evet Çayroxy, teşekkür ederiz. Lagrande kombinasyon aynen 100 milyon veriyor saniyede.
Sorun yok.
Toplam ederi 1 milyar. Eğer bu çekilişe de katılmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ve videoya like atın abi. Bu videoya 1000 like bekliyorum. 1000 like sence çok mu Çayroxy? Yani bence bu video hak ediyor abi.
Tabii ki ama bir şart daha olacak. Discord'a gelmeleri gerekiyor.
Aa evet, onu unuttuk. Arkadaşlar bu çekiliş için, yani Rainbow Lagrande için Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Gold Lagrande'de sadece YouTube için. Yani asıl büyük çekilişleri zaten Discord'da yapıyoruz arkadaşlar. Sunucumuzun linki açıklama kısmında, tıklayıp gelebilirsiniz. Abi şu Rainbow hala çok güzel ya. Bir random public sunuculara girelim mi?
Şu petleri boşaltalım da ondan sonra değiştirelim.
Aynen. Brainrot'ları alalım. Bunlar Fuz'da zaten. Fuz'dan da çalınabilir. Ben bunu diğer Rainbow indeksler için yapmıştım. Onları da çalabilirler yani. Şu an çalınabiliyor değil mi? Süresi var çünkü.
Hı hı. Yo hayır, çalınamıyor şu an.
Ama ha tamam.
Makinede olduğu sürece çalamıyorlar.
Brainrot'lar Çayroxy'de duracak arkadaşlar. İkisi de çekiliş. İki tane Lagrande. Birisi Gold, birisi Rainbow. Abi Steelsim 3200 Rainbow Base'im var. Daha ne olsun? Daha ne olsun yani.
Tabii ya.
Oyunu bitirdim arkadaşlar. Gerçekten şu anda bitirmiş gibi hissediyorum. Şimdi bir public sunuculara gireceğim. Bu arada Cash Multi 13.1 olmuş kanka.
Yo o şey ya, Friends veriyor ya %10.
Rainbow Base de 0.5 ekstra veriyordu.
O yüzden 1.60.
Aynen. Normali de tamamladım. Rainbow'u da tamamladım. Gold'u da istesem şu anda tamamlarım ama 5 tane var. İstesem yaparım. Az sonra yaparım belki, bilmiyorum. Evet, public sunuculara Rainbow Base'imizde gireceğiz şimdi arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, public bir sunucuya girdim. Rainbow Base'im var. 3200 Steels'im var. Evet şu an biri geliyor. Furkan geliyor abi. Abi çok güzel gözüküyor bu arada ya. Yani arka taraf siyah olsa, yani gece olsa arkadaşlar çok daha güzel gözükür. Rainbow Base'i de görmüş oldunuz. Bak herkes toplandı şu anda. Herkes etrafında toplandı abi. Ama bir şey çalmaya mı çalışıyorlar? Çal kankam onu. Abi Rainbow Base'im var ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet şu anda tüm map'teki herkes etrafına toplandı abi. Hiçbir şeyim olmamasına rağmen. Yani bir atım yok burada. Fuzdalar. 4 tane Fuzda. Arkadaşlık isteği falan atıyorlar. Arkadaşlar umarım bu videoya like atan, kanalıma abone olan herkesin Rainbow Base'i olur. Çekilişlere katılmayı unutmayın abi. Türkiye'de ilk Rainbow Base'i de yapmış olduk. Bu gördüğünüz Lagrande'leri de sizlere vereceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.